Arkadaşlar, bugün sizlere nasıl Silk Road'da bota atılır onu anlatacağım. Şimdi ilk başta Google'a The Bright Mbot yazıyoruz. Buradan uploaded.net ona tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan ücretsiz download'a tıklıyorsunuz ve 30 saniye bekliyorsunuz. Zaten indirmeye başlıyor. Ben şimdi hiç yapmak istemiyorum çünkü 12 saatlik kısıtlama oluyor. O yüzden hani indirmenize dikkat edin. Şimdi hiç başlatmak istemiyorum. Evet. Şimdi böyle bir RAR dosyası gelecek arkadaşlar. Bunu bir klasöre atacaksınız. Sonra buraya çıkart diyeceksiniz. Şimdi sizden RAR şifresi isteyecek. RAR şifresi, yani zaten açıklamayı da yazacağım da yine de yazayım buraya da. www.maxigame.org. Bunu yazacaksınız. Sonra çıkartacak. Write, write, write. Şimdi böyle dosyalar gelecek arkadaşlar. Şimdi ilk bunu açın .exe sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır deyin. Çünkü böyle yapmazsanız genelde açılmıyor. Ve bir de virüs programımızın kapalı olduğuna dikkat edin. Çünkü bütün virüs programlarından da bildiğim üzere bu dosyayı gördüğü gibi siliyor. Hani virüs olduğunu düşünüyorum ama zaten 2 senedir kullanıyorum ve bilgisayarıma bir zarar gelmedi. Yani sıkıntı olacağını sanmıyorum ona ama ya virüslü şimdiden söyleyeyim, hani indirmek istemiyorsanız sıkıntı yok. Ama bir zarar vermiyor yine de söyleyeyim de. Kapattınız, sonra yönetici olarak çalıştır diyelim. Evet, açtık. Şimdi bir geldi. Arkadaşlar bu hata diyor ama aslında hata değil, bunun gelmesi önemli. Geçer sıra dizini tespit edildi. Lütfen Silk Road klasörünüzü seçiniz. Şimdi tamam diyorsunuz arkadaşlar. Oynadığınız Silk Road server'ının dosyasına giriyorsunuz. Buradan onun klasörünü tıklıyorsunuz ve açıyorsunuz tamam deyip. Bu işlem bir 15 saniye sürüyor arkadaşlar şu kısım. Açılmasını bekleyeceğiz o sırada. Şunu da kapatayım. Birazdan açılır. Bakalım. Şimdi açıldı. Yeniden giriş yap kısmı var. Zaten burada crackli olduğu için başarılı giriş yapıldı. Onu ellemenize gerek yok. Oto giriş aktifleştir. Mesela arkadaşlar ne diyeyim? Çarınızın ismi Master. Mesela Yani gece bota attınız. Char'ınız DC7. Yeniden girişte hangi char'a girmesini ayarlıyorsunuz. DC'dikten kaç dakika sonra girmesi gerektiğini burada tikliyorsunuz. Bu bence 0 deyin çünkü hemen girse daha iyi olmaz mı? Yani şahsi fikrim. Giriş yapınca botu başlat. Bu önemli. Hani girdiği gibi başlasın. Buraya da tıklayın. Her serverda olduğu gibi image code, yani görsel şifre. Hani genellikle 0 olur. Genel hani PvP serverlarda 0 olur, 3 olur, 9 olur. Bir de hiç olmaz. Benim serverımda hiç olmadığı için böyle kalıyor benimkisi. Ama sizinkisi mesela 0 ise 0 yapın. Koruma. Mesela HP yüzde kaça düşünce pot basılsın mesela. Bunları tikleyin. Mesela HP %70'e düştüğünde pot bassın. İşte MP %70'e. Vigor'da HP yüzde kaça düşünce 30 olunca bassın. Burası petiniz varsa mesela atınız falan giderken canı dolsun diye. Şehre dönme şeyi, bu ayarları mesela ölünce hemen şehre dönsün mü, yoksa mesela bir partideyseniz zaten sizi rezleyecekleri için bunu tiklemenize gerek yok. Çünkü direkt gider, hani rezleyemezler de. Dayanıklılığı düşünce mesela çanta dolunca falan. Silah durability hani bitince, silah kırılınca gitsin mesela öyle. Satın al, mesela şehre döndüğünde neleri alsın? Mesela HP potu alsın, MP potu alsın. Hızlı koşma taşı alsın. Drug of Typhon. Bunu tiklemenizi öneririm arkadaşlar. Hemen yani hızlı gitsin diye ya da mesela kasmanla gidişte ata bin, hani hızlıca atla gitsin diye. Bir de bazı PvP serverlar var arkadaşlar. Benimkisi öyle reverse, hani free silk olduğu için reverse herkes alabiliyor. Mesela alışverişten sonra return scroll kullan. Buna tıklıyoruz. Mesela ölünen son nokta, mesela öldüğünde buna tıkladığınızda öldüğünde alışveriş bittikten sonra ölünen son noktaya, yani kasma alanınıza geri döner. Ben öyle yapıyorum. Kasma alanı yolu kaydı ise mesela Alex'ten nereye gideceksiniz? Blue Tianalara kasmaya gideceksiniz. Alex'ten kayda başlaya tıklıyorsunuz. Blue Tianalara kadar burayı hiç ellemeden dümdüz kasma alanınıza gidiyorsunuz. Sonra kaydı durdur diyorsunuz. Sonra bu kaydı kaydet kısmı açılacak. O kısma da tıklıyorsunuz ve kaydı kaydediyorsunuz. Bu yani kaydetmek ne işe yarayacak? Bölgeye tıklıyoruz. Burada geri dönüş yolu var. Kaydettiğinizi buradan seçiyorsunuz ve aça tıklıyorsunuz ve script hazır oluyor.
Burası bundan sonrasını kendi çarımda göstereyim, daha rahat olur. Şu an mesela arkadaşlar benim çarım botta. Master Bow, yani bow şey olsun diye öylesine açtım. Ben genelde menzili 70 yaparım. Burayı varsayılan seç dediğinizde o bölgeye ait şey veriyor. Nasıl desem, konumu veriyor. Burası Çin karakterler için el yakma kullan. Zaten EO'larda el yakma olmadığı için. Mesela Dimension Pillar'ları salır mı? Bu bana göre önemli arkadaşlar. Mesela Wiz char'ınız var. Hani bu Dimension Pillar'ları kestiğinizde içinden envy'ler çıkıyor. Bu envy'ler bayağı vurduğu için hemen Wiz char'ınız yatar. Buraya buff'lar için, buraya skill'ler için kullanıyoruz. Diğer oyuncuların eşyaları. Burası toplama ayarları. Şuradan mesela neleri toplasın? Seal of Nova. Zaten bunlar ayarlıdır. Mesela bakın A, B bunlar ayarlıyorlar. Topla, pet ile topla. Zaten bot crackli olduğu için bütün Nova'ları, Immortal'ları, Destruction falan bütün önemli şeyleri topluyor. Normal itemleri de toplamasını ayrıca ayarlayabilirsiniz. İşte altınları pet ile topla falan. Burası Unique açısından güzel arkadaşlar. Mesela Unique dalarken yandaki canavarların da kesmemesi için bu Unique seçili tut butonuna tıklıyorsunuz. Direkt Unique dalıyor. Diğer etrafındakilere dalmıyor tabi ona saldırmadığı sürece. Otomaster mesela 100 level'sınız. 110'a kasıyorsunuz ve evde değilsiniz. Bunu tıklayın. Sıfır gap olmasına dikkat edin çünkü her dakika atlasın diye, atlasın diye. Ve işte seçin hangisini uplamasını istediğinizi. Ekstralar burada hani pek bir şey yok. Ha, gözlem. Mesela arkadaşlar bu client'i gizle göster var. Bunu herkes bilir zaten. Mesela client göster dediğimde mesela char'ım gözüküyor. Client'i kapat dediğimizde ise client gizle gösteri tıklasanız da gözükmez. Yani sanki hiç açık değilmiş gibi olur. Yani Mbot'u kapatıp açıncaya kadar char'a bakamazsınız. O yüzden mesela gözlem önemli. Mesela ne düştü diyorsunuz. Yani Nova düştü mü acaba diyorsunuz. Pet'e tıklayın mesela yenile diyeyim. Mesela benimkiler burada gözüküyor. Neler düşmüş falan. Bunları görmek için kullanabilirsiniz. Bildirimler falan var. Burası mesela öldüğünde mesela Pitbull'un bir şarkısı çalsın hani şey belli olması için. Evet arkadaşlar, ayarlar böyle. Açıklamaya da Facebook ve Twitter adresimizi de yazacağız. Desteklemeyi unutmayın lütfen. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar.